Niloya Ahmet Enes'in bir sürprizi varmış çocuklar. Değil mi Ahmet Enes?
Anne. Anne.
Hadi bakalım çalıştıralım onu.
Sayfamı üye olmak için tıklayın.
Evet.
Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye olun.
Senin, senin civcivin de burada mıymış?
Sayfamı üye olmak için tıklayın.
Ahmet Enes'in civcivi sarı, Liza'nınki beyaz.
Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye olun.
Yoksa karıştırdın mı?
Sayfamı üye olmak için tıklayın.
Beyaz
Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye olun.
Öyle mi? Tamam, burada kalsın o zaman.
Sayfamı üye olmak için tıklayın.
Evet, Niloya da göster.
Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye olun. Sayfamı
Evet, çok güzelmiş.
Lala dedi ki güzel bir oyuncak.
Niloya çok beğendi. Hadi koltuğa bırakalım.
Hayır, düşeceğim. Lala binadan.
İnanmıyorum. Niloya ağlıyor. Ahmet Enes çabuk susturalım.
Sayfamı üye olmak için tıklayın.
Paylaşmamız gerekiyor oyuncaklarımızı hemen.
Paylaşımlarımdan anında haber
Liza.
Lala burada eve gitmek istemiş.
almak için üye olun. Sayfamı üye olmak için tıklayın.
Evet, eve mi gitmek istiyor? Tamam hadi Niloya.
Camı çıkmış.
Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye olun.
Niloya evine gitsin.
Sayfamı üye olmak için tıklayın.
Yok yok hayır, yaralandı. Onu hemen iyileştirmemiz gerekiyor Ahmet Enes.
Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye olun.
Acaba ona bir tane oyuncağımızı mı versek?
Sayfamı üye olmak için tıklayın.
Niloya.
Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye olun.
Niloya neden susuyorsun?
Sayfamı
Ayaklarım kaldı.
Ne oldu Liza?
Ayaklarım kaldı.
Sen neden ağlıyorsun Ahmet Enes? Sen de mi Niloya'yı özledin yoksa? Hadi Niloya'yı kucağına al. Yoksa Liza gelip Niloya'yı alacak. Hadi Niloya'yı oraya bırakalım.
Lila'yı ağlıyor.
Niloya ağlıyor mu? Çabuk yerden alalım Liza. Niloya yere düştü.
Lila'yı ağlıyor. Emzik. Emzik istiyorum.
Emzik mi istiyor? Tamam. O oyuncak Niloya'nın olsun o araba.
Hayır, o benim değil.
Senin mi? Paylaşa...
Benimki olsun.
Tamam, biraz paylaşalım bence.
Onunki o tavşan benim olsun.
Tamam.
Güzel olsun.
Ta...
Tospik.
O zaman Ahmet Enes otur Niloya'nın kucağına al.
Tospik de alıyor. Tospik de alıyor. Ay emzik. Topuk da alıyor.
Aldık mı kucağımıza? Hadi oturun. Niloya doğru oturmak istiyor çocuklar.
Lila yine
Niloya yere düştü. İnanmıyorum Ahmet Enes, acil durum Niloya. Hemen biraz meyve suyu verelim Niloya'ya.
ben de sana bak.
Niloya'ya süt verelim biraz. Hadi. Niloya biraz hastalandı çocuklar. Ahmet Enes onu besliyor. Besle anneciğim. Bulamadın mı? Tamam kızım.
Anne.
Kameraya çevir Ahmet Enes Niloya'yı. Tamam. Biraz iyi oldu mu Niloya? Çok güzel. Tamam. Ni- Liza? Sen ne getirdin Niloya'ya?
Lila camı kırmış.
Ama Tospik de arkadaşı Niloya'yı çok özlemiş bugün.
Lila camı kırmış.
Camı mı kırmış? Hangi camı? Tekrar tekrar bakalım mı bu oyuncağa çocuklar? Hadi.
Bakın buradaki Camı kırmış.
İnanmıyorum. Liza bak düşersin, öyle yapma.
Hayır, göstereyim. Bak şuradaki cam.
Niloya'nın arkadaşı Pepe geldi çocuklar. Aa Liza, Pepe geldi.
Pepe geldi.
Evet, Pepe kanepede oturuyor. Gel gel, bu kanepede, koltukta.
Pepe merhaba.
Merhaba. Niloya'yı bırak. Kanepeye bırak, onu şuraya bırak.
Pepe burada.
Ka <laughs> Pepe geldi.
Pepe geldi. Pepe geldi. Pepe geldi.
Evet, Pepe geldi. Niloya geldi.
Pembe?
Ya.
Pembe. Pepe, Pepe'nin arkadaşı da geldi.
Evet anneciğim. Niloya'ya şarkı söyle Liza.
Ay Pepe.
Pe- Pepe'ye çubuk kraker mi vereceksin?
Dedim.
Tamam. Tospik de geldi ama Tospik uçuyor, onlara şarkı söylüyor Liza. Oraya gidelim bakalım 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 ne yapmış Niloya. Niloya'nın kulağı ağrıyor sanırım.
Önce süt.
O, süt mü istiyor? Hadi süt içirelim ona. Olur mu Liza?
Anne süt nerede? Anne süt nerede?
Bilmiyorum ki anneciğim. Bir süt, biraz süt içir.
Burada.
Süt orada mı? İçir bakalım Ahmet Enes.
Süt. Ben.
Karnını doyurun iyice.
Ben de içtim. Açma! Şakasını.
Şakacıktan açalım anneciğim, yoksa üstüne dökülür onun. Karnını doyuralım onun.
Ben de.
Do- doyurduk mu?
Ya ben o kadar içeceksin. Bu şişe.
Şakacıktan anneciğim. Liza göster bize.
Anne bebek arıyor.
Ağlıyor mu? Sustur onu çabuk Liza.
Emzik bir tane de.
Tamam kızım. İyileşti bence biraz ya. Biraz iyi oldu Niloya çocuklar. Yeni tarağımızı getir, Niloya göster Liza.
Aa! Be bebeğimizin ayağı kanamış.
Dikkat edelim, ona yara bandı takalım sonra, tamam mı Liza? Tamam.
Bebeğimizin ayağı kanamış.
Efendim anneciğim.
Bebeğimizin ayağı kanamış. Hemen
Hemen sarmamız gerekiyor.
hemen hemen hastaneye gidelim.
Hastaneye mi? Getir buraya Liza.